Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, bildiğim kadar Türkçe konuşacağım. İlim emanet olduğu için konuşmak zorundayız. Ve Allah'a bin şükürler olsun. Ramazan ayından son on günleri varmış olduk. Bu günler çok mübarek günlerdir. Onun için bol bol teheccüd, bol bol Kur'an-ı Kerim okuyacağız, bol bol sadaka vereceğiz ve salih ameller gücümüz yeti kadar yapacağız inşallah Rahman. Fakat bu mübarek günleri yine bozacaklar. Kimdir? Sapık hocalar tarafından neler neler paylaşım olacak. Filan kes filan gün demiş. Filan evliya keşif mahiyetiyle filan gün tespit etmiş. Filan gün Ramazan-ı Şerif başlayınca demek filan gün Kadir Gecesi olur. Ve böyle uydurma, hurafe yayacaklar. Sakın bu sapık hocalara aldanmayın. Çünkü Evliyaullah baştaştır. Ama bu bir dindir. Dinin talimatıdır. Yani evliyanın keşfi onu mukayyet eder. Bize mukayyet edemez. Ha bunu takliden, bereket niyetiyle yapacağız, olabilir. Ama kesin konuşmayacağızdır. Madem filan evliya demiş, filan gün Kadir Gecesi, demek o gün o yanlıştır. Çünkü biz filan evliya değil, biz Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüyle hareket edeceğiz. Ve bu konu hakkında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem hiçbir hadis kat'i bir şekilde ağzından çıkmamış. Yani ey iman edenler, ey Müslümanlar, ey sahabelerim, bilin ki filan gün Kadir Gecesi dememiştir. Ha, Efendimiz'e sallallahu aleyhi ve selleme sormuşlar. Ramazan'ın ayın on sekizinci günü için sordular. yirmi için sordular, yirmi bir sordular, yirmi üç sordular, yirmi beş sordular, yirmi yedi, yirmi dokuz için bu günleri hepsi sahabeler sordular. Ya Resulullah bugün Kadir Gecemiz. Evet diyor. Neden bunu? Orada alimler iki görüşü vardır. Birisi dediler demek Kadir Gecesi her Ramazan ayrı bir gün gelir. Sabit bir gün değildir. İkinci dediler Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu sahabe-i kiram amele teşvik etsin diye, ibadete teşvik etsin diye evet diyor. Ve bunu büyük ehl-i sünnet vel cemaatin alimlerin görüşlerine müracaat edebilirsiniz bu konuda. Kesin bir gün yoktur. Racih nedir? Yani tercih edilen görüş nedir? Ramazan'ın son on günleri ve bu on günlerin içerisinde tek sayılı günlerdi. Yani yirmi bir, yirmi üç, yirmi beş, yirmi yedi, yirmi dokuz. Bu günler arasında arayın. Netice bu tembel olan hocalar ve tembel olan hadis uyduran kişiler ve uydurma hadisleri yayan tembel ve sapık hocalar, insanlar O on güne amel etmesinler, filan gün Kadir Gecesi diyecekler. Dikkat edin. Böyle mübarek günleri elinizden kaybetmeyin. Ne olur bu günleri hepsi gücünüz yeti kadar salih ameller yapın, ibadet edin. Bakın Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yeşuddu mi'zeru, iki kemer bağlıyor, yatağına kal diyor. O ne demek? Bu demek salih ameller bol bol bir şekil yapmaya bir kinaye lafızlardır. Arkadaşlar kim desin filan gün net Kadir Gecesi, bil ki bu Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem üzerine iftira atar ve ehl-i sünnet vel cemaati itikadını bilerek bozmaya çalışan bir insandır. Tekrar söylüyorum, bu son günleri size mübarek olsun. Bol bol ameller, bol bol ibadetler size nasip etsin inşallah. Vesselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.